Evet, yeni bir Rise Online videosundan herkese merhaba. Farm atacaktık, yer arıyorduk, bulamadık bir türlü. En sonunda bu slotu boş buldum. Burada bir deneme yapacağım. Sıfır coin ile başladık. Şu sol yukarıdan saatimizde görebiliriz. Cam potunu kaça ayarlamıştım? Şunu bir değiştireyim yoksa ölme ihtimalimiz çok yüksek. Skill'leri de hemen gösterelim hatta bunu durdurmuşken. Tek slot anca kesebileceğim. Belki arada şuradan bir iki tane kıtlarız, bilmiyorum. Şu tarafta bir tane çıkıyor. Belki onu alırız. Ama tek slot gibi görünüyor. Bakayım çekebiliyor muyum? Yok. Ya arada bir oradan alacağız işte. Genelde tek slot dönecekmişiz gibi düşünebiliriz. Üzerimdeki coin'i sıfırladım. Başlangıç saatimizi sol yukarıda gördüğünüz 21.20 diye kabul edebiliriz. Eğer olası bir durum olmazsa burada uzun süre kalmayı planlıyorum. X Premium'daymışım. Hemen onu da düzelteyim. Farm'a geçtim. Yani genel olarak coin kasacağız burada. Coin haricinde epic itemler atıyor. Epic SC atıyor. Yani bize denk gelse çok güzel olur. Ama denk gelir mi gelmez mi bilemeyiz. Sen onu niye almıyorsun? Şunu da alsana buradan. Ya tam böyle öyle bir alanda ki arkadaş, bu tarafa bırakamıyorum karakteri. Şu mouse'la gösterdiğim yere. Çünkü taşın arkasında diğer moblar kalıyor. Tam o tarafa çekemiyorum, bu tarafa çekemiyorum. Tam arada bir yerde kalıyor aslında baktığın zaman. Şurada bir yerde durması lazım karakterin. Biraz da hatta bu arkadaki taşa yakın olsa daha rahat olur. Çünkü buranın direkt arkasında da kalabiliyor mesela. Mesela bak sen az önce damage yedin. Orada kalmaman lazım ama. İşte slot birazcık yani kesme bakımından zor. Hadi. Oo. Neyse ben arada bir kontrol ediyorum zaten. Ben uzun süre bir yerde takılı kalacağını hiç düşünmüyorum, zannetmiyorum. Ama bu kadar da olmaz ya. Oraya kadar nasıl koştun sen? Ya bak görüyor musun? Buradan da tam kesemiyoruz. Of, ne yapacağız? Şurada duralım o zaman ya. En azından burada iki tane ekstradan kesiyor. Burada bir tane kalırsa diğerlerine atak yapar bari diye ümit ediyorum. Bir de böyle deneyeceğiz. Bakalım artık ne tarafta mutlu olursak. Skill'leri de göstereyim. Row skill'lerini nasıl düzenledik. Row'umuz bayağı var. %50 koydum cam potu. Mana potunu %55 koydum. Cam potu zaten birazdan benim şeyim biter. SC'm biter. Biraz SC basmaz. PK'dan geldiğim için böyle oldu. Kritik shot koyuyorum. 38 skill'i ve 2 tane triple shot. Aslında 2'ye gerek yok gibi de. Bilmiyorum, deniyoruz işte. Ama en kötü ihtimal şöyle olacak. Yani siz de koyacaksınız. İkinciyi belki koymazsınız ama bence yani normal ideal olan bu gibi geliyor bana.
Umarım çok uzun süre takılı kalmaz ya. Burada uzun bayağı bir durmayı planlıyorum açıkçası. Yani ilerleyen zamanlarda göreceğiz nasıl olduğunu. 25K kasmışız. Yani genel amaç coin artı çöpler olacak zaten burada. Farm Premium'a da geçtik. Herhangi bir sıkıntı problem yok. Karakteri de gösterelim. Full görev itemi arkadaşlar. Hiçbir şeye bakmamıza gerek yok. Hepsi elit setti falan filan. Neckler, ringler, her şey görev itemi. Sadece elimizde bir tane Earthshaker artı 7 var. Earthshaker, her neyse artık. Yani direkt şuraya da bakabiliriz aslında. Yani atağımız kaç? 1438. Defansımız 398. Allah'tan bakmışız çünkü Row'da hatalı bir şeyimiz var bizim. Şunları hemen buradan yok edelim. Defansları bırakmamışız. Tekli ve çiftli defansı bırakalım hemen. Bunu kesin bir stop yapıp apply yapalım. Ondan sonrasında tekrardan başlatalım. Sanırım biraz daha geride bıraksam daha mantıklı olacak gibi ya. Bilmiyorum ama kaçırsın istemiyorum şu ağacın arkasında kalan mobları. Tamam, şu anda sıkıntı yok. Evet. Atağımız kaç dedik? 1438, defansımız 800, işte 300-400 civarı diyebiliriz. Kendi defansını basıyor. Minimum 650 gibi bir şey olur. Maksimum da 810'larda bir şey oluyor. 648 dediğim gibi. Evet, burada bıraktık. İçerisinden umarım Epic Upgrade falan alabiliriz. Alırsak güzel olur. Bakalım neler kasacağız, birlikte göreceğiz. İlk yarım saati bitirdik sayılır. Şöyle 3 tane toplamda küpe var. Int olduğu için bunu direkt çöpe atıyorum. MP küpe satılmaz diye tahmin ediyorum. STR ve Dex'leri sadece tutacağım. Onu da çöpe attık. Şu gelenleri de hatta kaldıralım yerine. İlk yarım saatte coin olarak 240 M kadar bir şey, 240K kadar, pardon. 240K kadar bir coin gelmiş. Yani şöyle bunlarla beraber herhalde 300 gibi bir şey olabilir. FP'leri şimdilik satmayı planlamıyorum. Onları belki basabilirim. Rare upgrade herhalde. Rare upgrade scroll bir yerden bir gece bırakacağım işte artık nereden düşüyorsa. Sabaha kadar ondan kastın. Kastıktan sonra FP'leri kendim basmayı planlıyorum. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. İlk yarım saatimiz bitti. Yani şimdilik herhangi bir upgrade scroll'umuz yok. Umarım ilerleyen saatlerde yüzümüzü güldürür.
Evet, şimdi bir RPR yapacağız. Slottan çıkacağız. Neler gelmiş bakalım. Birinci saati tamamlamışız bu arada. Coin olarak beni birazcık üzdü açıkçası. Ama nedeni de tek slot döndüğüm için. Yani o tek slotta kaldığımız için üzüyor. Şöyle yer kalmamış. Gördüğünüz gibi 500K kadar bir nakit gelmiş. <clears throat> Bunlarla buradan da 500K 1M geliyor. Yani bir saatte bizim kastığımız aslında 1M. Tabii şu harici. Bunlar da varmış. Ringlerden çok fazla Magic düşüyor abi. En azından Dex falan düşse kendim kullanacağım. STR düşüyor eyvallah da satarız yani. STR en kötü ihtimalle 200K ile 500K arası bir satışı olur. Ama Dex düşerse kullanacağım abi. <laughs> Ondan dolayı biraz da Dex'in düşmesini istiyorum. <clears throat> Bunları satsak mı ya? Kullanır mıyız? Binlik mana potu aslında orada kullanabiliriz gibi de. Şu anda satalım, mana bir kalsın bakalım. Belki kullanırız. <clears throat> Çok fazla mana potu da zaten harcamıyor. Şöyle 76 tane şu orklardan gelmiş. Ork tokenlardan, onları da satalım hatta. Ya bunun bana pek bir karı yok ama toplasak mı? Bir de bunlar sürekli gelecek ya, böyle her seferinde atmak da istemiyorum. Ok da sürekli geliyor mesela. Ben sınırsız ok var normalde. Ama sürekli sürekli düşüyor. Geçelim tekrar Vartın Kamp'a. 1M 140K kasmışız arkadaşlar. 1 saat içerisinde kastığımız coin bu. Düşük yani baktığın zaman düşük bir miktar. Ben bu kadar düşük olacağını zannetmiyordum. Ama şöyle hiç işte upgrade scroll falan düşürmedik. Öyle bir şanssızlığımız var. Bu bankalar niye görünmüyor? Yine bug'da kalmışlar. Siz, bunları atamıyoruz herhalde. Seni atamıyorum. Sen size atarız. <clears throat> Şu üzerimizi tam boşaltalım da bari. Bunları yanlış yere bıraktık. Belki ilerleyen zamanlarda lazım olur. Tekrardan karakter falan açarız. Lazım olur. Yani sürekli bu kürmür falan filan düşecek. Çöpe atayım şimdiden ama tekrar düşecek yani, üzerimize gelecek onlar.
Birinci saati bitirdik. Bir 10 dakika falan geçmiş üzerine. 1M 100K. Beni biraz şaşırt ya. İçinden böyle güzel bir şeyler at da biraz bizi şaşırt. Slot normalde güzel coin veriyor. Bir de şöyle bir artısı var aslında bu oyunun. Şimdi ikinci bir bilgisayarınız varsa yan tarafta bir tane karakter oturduğunuzda aslında mesela o an 500K kastıysanız diğer karaktere de 500K kasıyor. Hatta daha fazlasını veriyor. Partide olduğunuz zaman coin olarak da iki kişi olduğunda kademeli olarak değişiyor ama iki kişi olduğunda normalde verdiği coin'in biraz daha fazlasını veriyor. Bilginiz olsun. Yani normalde benim yanımda bir karakter otursaydı 500K yerine 600K kendim kasacaktım. 600K'da o diğer oturan karakter kasacaktı. Tabi leveli falan benimle aynıysa <clears throat> işte farm premium'u falan varsa, yoksa biraz daha aşağısını kasacaktı ama yine daha fazla bir oyun içerisinde nakit girişi yapacaktı yani öyle söyleyeyim. Ayırdığı için de partiden dolayı. Sen niye bu kadar uzakta kaldın? Gel bakayım aslanım. Evet, geldik tekrar slota. Devam ediyoruz. Slot'u hala bırakmadık. Pes etmiş değiliz. Bakalım ilerleyen saatler bize neleri gösterecek. Ya bu arada eğer çok hani iyi kasacağını düşünmezsem ya da baktığım droplarda bir düşüklük falan olursa ben otomatik bir slot değişimine gidebilirim. Videoyu da ikinci saatte belki de durdurabiliriz. Belki devam ederse çok uzun sürede burada kalabiliriz. Birlikte göreceğiz. Bir şey de ilave etmek istiyorum. Ben normalde burada karakterin takılacağını düşünüyordum ama takılmadı. Bilginiz olsun. Bunun da nedeni ork şefler çok fazla etrafta dolanıyor. Mesela şurada bir tanesine denk geldiğinde köşede duruyorsa biraz duruyor. Ondan sonra hemen ya sağa ya sola bir yerlere kaçıyor. Kaçtığı için de rahat rahat kesebiliyorum. Ondan dolayı Rov takılmadı hala. Hani bir saat kadar zaman geçmiş. Bir saat 15 dakika geçmiş. Hala takılmadı, takıldığına denk gelmedim. Takipte ediyorum sürekli. Bilginiz olsun. Eğer siz de bırakmak istiyorsanız bu tarafta tam benim olduğum kısımda bırakırsanız, tabii eğer tek slotu düşünüyorsanız bu durum bu şekilde. Zaten iki karakterseniz durum daha basit. Bir tanesi burada durur. Bir tanesi bu taraftaki slota yakın olur falan. İkiniz de seri seri kasarsınız ya da üç kişiyseniz daha farklı. O şekilde yani şu an burada bir problem yaşamadım. Umarım yaşamam da ilerleyen saatlerde. Yani şimdi şunu fark ettik. Row'dayken üçlü oku bırakmıştık ya. Üçlü ok aslında çok fazla dibimize yaklaşamadığı için ork şefler yani sürekli saçma sapan sağa sola gönderiyor. Ondan dolayı şimdi çok da mana da harcamak istemiyorum açıkçası. Ondan dolayı bu şekilde bıraktım. Immersive Shot ve 12 level Charged Shot. İsimlere çok daha alışamadık hala. Ya bir charge skill'i bir de 38 skill'i, bu okları kullanıyoruz. Böyle daha hızlı, daha seri vuruyor. Zaten dibimize yaklaşana kadar ölüyor. Robu durdurmayalım, devam edelim. Evet, ikinci saatimizin de sonuna geldik. Sol yukarı saate bu görüyorsunuz zaten. Ya şunları da bir türlü açamadık arkadaş ya. Bunun da düzeltilmesi lazım. Ya slot beni pek fazla tatmin etmedi açıkçası. 1M 500K görünüyor üzerimize. Toplamda ne kastığımıza da birlikte bakalım. Şuradan neyimiz vardı burada? Bir tane STR var. Aynen. Bunu da bırakalım. Bunu ilave ederiz. Bir adet göğüslük. Bunu bu arada tezgahta 300K'ya çok hızlı bir şekilde satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gold Ring STR olduğu için bunun muhtemelen satışı tezgahta 200K ile 500K arasındadır. Bunları isterseniz dahil edin, isterseniz etmeyin. Zaten yani farmda da pek bir şey kastığımız söylenemez. Üzerimizdeki coin'den görüyorsunuz zaten. 300K oradan, hadi 300-500 de buradan diyelim. 1.5-2M kadar bir para kasmışız aslında. Şu üzerimizdekileri de bir satalım. Slot beni hiç tatmin etmedi. Çok çok kötü. Maalesef çok çok kötü. Hadi 2M 100K diyelim. 2 saatte kastığımız para toplamda 2M 100K baktığınız zaman. Bunu satmayı unutmuşuz. Ya başka slotlar deneyeceğim. Şöyle bir şey var bir de. Ork şeflerin, yani o slotta ben Epic SC attığını hatırlıyorum. Yani bu benim de hatam olabilir. Belki atmıyordur. Çünkü benim hatırladığım şey bu yönde, yani atıyor diye biliyorum. Eğer yani siz biliyorsanız, denediyseniz de, eğer atıyorsa da ya da aynı şekilde levelim benim 74 mesela. 74 level ya da 70 level gibi bir sınırı vardır. O zamana kadar daha yüksek atıyordur. İşte o levelden sonra biraz daha azalıyordur falan drop'u. Bunlar olabilir. Bunlar Knight'ta vardı. Rise'da var mı bilmiyorum. Ben de deneye deneye aşıyorum bazı şeyleri. Bildiğiniz şeyler varsa beni de aydınlatabilirsiniz yorumlarda. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar, sağlıklı günler.